Aman be üstad, bu nasıl yara? Sardıkça kanıyor açık arası. Bir ara uğra da bakıver şuna. Aşk değil, sanki mavzer yarası. Yabancı değil, kanatan bizden. Kabuk tutmaz, açmam o yüzden. Bandajı ihanet, sargısı bezden. Sevdam değil, sanki yüzüm karası. Ne kadar ileri yaşarsan yaşa, bir yarayla yeniden dönersin başa. Sevda kapısında beklemek boşa. Tartsan 10 gram gelmez darası. İyiyim bu yüzden kapanmaz yaram. Bir melhemi yok ki yaramı saram. Huzur kuyruğunda gelmedi sıram. Aşka divan dursam gelmez sırası. Var mı üstad bir cümle bunu anlatan? Bulalım bir aktar ilacını satan. Bence yara değil bu, yürek sızlatan. Hangi şiirde geçer bunun mısrası? Sarsa da benliğimi bu garip sızı. Bu kadar bir yara öldürmez bizi. Varsın kalsın şuramda ufak bir izi. Sorana derim ki onun hatırası.